Evet çocuklar, hepinize iyi akşamlar. Bu konumuzun sonu e, he, she, it özneleriyle soru cümlesi yapısı. Ekranı bir iki dakika böyle e, biraz tutalım. Ekranın ekran fotoğrafını alırsınız. He, she, it özneleriyle soru cümle yapısı nasıl olacak onu bir bakalım. Önce does, sonra özne. Ama öznelerimiz he, she, it, Ali, Lale, işte my father gibi e, üçüncü tekil şahıslardan herhangi biri olabilir. Peki fiilimiz, fiilimize dikkat ederseniz S, S, E, S silinmesi gerekiyor. Çünkü neden? Başta does var. Does'ın içinde kendi s'i var. Bir daha s'leri bir arada tutmuyoruz. Geriye kalan işte nesne, yer, zaman ve soru işareti cümlemizin sonuna. Tekrar söylüyorum. Does, özne, fiilde s kesinlikle bulunmayacak. Nesne, yer, zaman. Bakalım bir örneğimize. Önce does'ı yazacaktık. Does'ı yazdık. Sonra öznemiz demişti. He'yi seçtik. He. Sonra play. Bakın fiilimizde S, S, E, S bulunmayacaktı. Plays'ti önceden öğrendiniz. Ve S'yi kaldırdık. E, o zaman does he plays games? E, o oyun oynar mı? Aynı şekilde she ile yapalım. Does gene she. Bakın özneyi seçtik. Play. S'sini kaldırdık. Games. O oyun oynar mı? Peki diğerine bakalım. E, it'i seçmiştik buradan gene özneyi. Gene does'ı başa yazdık. Does it play? Plays olacak. S'sini gene kaldırdık. Games. O oyun oynar mı? Aynı şekilde does Ali play? S'sini gene kaldırdık. Ali oynar mı? Ali oyun oynar mı? Bakın gene aynı şekilde. Does Lale plays değil. Artık gene S'yi kaldırdık. Çünkü kuralda S'yi kaldırın diyordu. Does Lale plays games? Lale oyun oynar mı? Diğer örneğe bakalım. Does my father play değil. Gene plays olmayacak. Play olacak. Ee, games. Babam oyun oynar mı? Benim babam oyun oynar mı? Peki bir de bunların cevapları var. Yes no cevapları, yani evet veya evet veya hayır dediğimiz cevaplar. Bakalım. Does he ile yapılmış soru. Cevabı yes he does olacak.
Bir daha bakalım. Does he plays games? Yes, he does. Çünkü soruda he ile sorulmuş. Evet, o yapar diyor. Peki no ile cevap verdiğinizde nasıl olacak? No, he doesn't. Yes, he does'la benziyor. Sadece başına no ve sonuna doesn't koyduk. Aynı şekilde she'ye bakalım. Does she, does she plays games? O oyun oynar mı? Bakın she'yi sorduğu için yes, she does. Evet, o oynar. Veya no, she doesn't. Hayır, oynamaz. It'le yapalım. Does it play games? Does it play games? O oyun oynar mı? Bakın soruda it'le sorulduğu için cevapta da gene yes, it does. Evet, oynar. Veya no, it doesn't. Aynı şekilde Ali. Does Ali play games? Ali oyun oynar mı? Ali he olduğu için cevabımız burada Ali yerine he kullanacağız. Yes, he does. Evet, o oynar. Veya no, he doesn't. Ali için. Peki Lale için yapalım. Lale, does Lale play games? Lale oyun oynar mı? Bakarsanız Lale için she'yi kullandık. Yes, she does. Veya no, she doesn't. Bakalım. Does my father, does my father, my father he. Nasıl Ali'ye he dediysek gene he. O zaman burada he olduğunu farz edersek does my father play games? Babam oyun oynar mı? Bakın cevaba yes, gene he ve does. No ile yaptığımızda no, he doesn't. Evet, bu konu bu kadar. Teşekkür ederim.